İşte Analiz programı olarak Bursa'da Ehiltek Otomotiv'e konuk olduk ve yanımızda Fatih Bey var. Fatih Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Fatih, soyadım Avcı. Evliyim, iki çocuk babasıyım. 2004 tarihinden beri sektörün içindeyim.
Firmanızın kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
2004 tarihinde bu sektörün kurucu diyebileceğimiz bir firmasında işe başladım. Tasarımcı olarak. Sonrasında kalıphane sorumlusu olarak devam ettim. Sonra çeşitli nedenlerden dolayı ayrılmak zorunda kaldım. Bir müddet serbest iş hayatına devam ettikten sonra kendi işimi yapmak istedim. 2006 yılında da Ehiltek adıyla firmamızı kurdum ve o zamandan bu yana devam ediyoruz.
Vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Otomobil aksesuarları yapıyoruz. Otomobil aksesuarları derken bunlar otomobillere giydirme krom aksesuarlar. Uzmanlık alanımız o. Dediğim gibi daha önce çalıştığım şirkette de bunun üzerine çalışmıştım. Bunu geliştirerek devam ettiriyoruz. Hedefimiz de kurumsal firmalara çalışmak, daha çok insana ulaşabilmek, kalitelimizle kendimizi ön plana çıkarmak.
Hizmet sürecinizi anlatır mısınız?
Kurumsal sayılabilecek firmalarla çalışıyoruz. Onlardan gelen talepler doğrultusunda yeni çıkan araçların üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Onların neresine krom aksesuar yapabiliriz, ne gibi çalışmalar yapabiliriz diye. Belirledikten sonra tarama cihazlarıyla, 3 boyutlu lazer tarama cihazlarıyla istenilen bölgeleri tarıyoruz. Modelleme çalışmalarını yapıyoruz. Sonra kalıplarını çıkarıyoruz. Sonrasında da imalata alıp müşterilerimize sunuyoruz.
Kaç kişilik ekiple hizmet veriyorsunuz?
Şu an 12 kişilik bir çalışan kadromuz var. Pazarlama, imalat olarak. Hem imalatını yapıyoruz hem toptan parakende satışını yapıyoruz yaptığımız ürünlerin.
İzleyenlerimiz sizlerle nasıl iletişime geçebilir?
Bize Bursa Beşevler'de bulunan ana satış ofisimizden ulaşabilirler. Bunun yanı sıra internet üzerinden arattıklarında, Ehiltek olarak arattıklarında çıkan web sitemizden bize ulaşabilirler.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Şimdiye kadar bizden ürün alan ve bizi destekleyen tüm müşterilerimize ve firmalara teşekkür ediyoruz. Araçlarınız için şık ve kaliteli tasarımlar yapmaya devam edeceğiz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.